Merhaba arkadaşlar. Didim'den herkese selamlar. Sağlıklı güzel bir gün diliyorum. Ee, şirketimizin yapmış olduğu Elite Life dört sitesini tanıtacağım size. Yaklaşık denize sekiz yüz elli metre mesafedeyiz. Site içerisinde e, toplamda dokuz bungalov ve iki bloktan oluşan sitemiz. Sitemize bu şekilde otomatik kapımızdan giriş yapıyoruz. Bungalovlarımızda ve bloklarımızda herkese ait e, araç park yeri mevcut. Sitenin içinde aracınızla gelip park edebiliyorsunuz. E, sitemizin içindeyiz şu anda. Aracımızı park ettik. E, her bungalova ait ve ayrıca bloklarımıza ait de otopark bulunmaktadır. Geniş bir yeşil alana sahip. Görmüş olduğunuz gibi. Evlerimiz böyle, bungalovlarımız tek katlı. Ee, üst kısımları komple Osmanlı çatısıyla e, yapılmış bir şekilde. Herkesin bahçe duvarları çam ağaçlarıyla ayrıldı. Herkesin, yani beton kullanmamaya özen gösterdik. Herkesin sınırı belli. Ee, çam ağaçlarıyla böyle belirledik. Yürüyüş yolları, yürüyüş alanları bıraktık. Yürüyüş yolları sadece e, doğal kayrak taşından e, yapıldı. Geniş bir bahçeye sahip. İsterseniz şöyle bungalovlarımızın bir tanesini gezelim. Bu bahçe alanı komple bu şekilde. Geniş bir bahçeye sahip. Dediğim gibi bu şekilde de e, sınırlarını belirlemiş olduk bahçelerimizin. Böyle geniş bir yeşil alanı var. Yine bungalovlarımızdan bir tanesini şöyle e, dilimiz döndüğünce isterseniz bir tanıtalım. Burada giriş alanımız var. Burada da balkon kısmı var. Bu şekilde tek basamakla çıkıyorsunuz. Burada <clears throat> yine Sur marka çelik bir kapımız var. Beyaz. Giriyorsunuz. Küçük bir koridor var. Ama koridorumuzda elbiseler için vestiyerlik, ayak, ayakkabılığımız mevcut.
Buraya giriş yaptığımızda da burası da salon kısmı. Burada e, uydu antenleri ve telefon girişleri var. Burada bir kapımız var. Balkona çıkış kapımız. Sinekliğimiz mevcut. E, plastik doğramalarımız Winsa markadır. Bu kısımda da salonumuzun bu kısmında da şöminemiz mevcut. Şöminemize bu şekilde e, kenarlarına tamamen ahşaptan bir raf kullanıldı. Şöminemiz gerçek bir şöminedir. Yani odun ateşiyle e, yakılıp e, salona da bu şekilde ısı veren bir şöminedir. Yani süs şöminesi değil. Onu ilk başta söyleyeyim. Hatta denemesini de yaptık. İçine baktığınızda e, odun e, küllerini de görebilirsiniz. Buradan külünü falan alabiliyorsunuz. Tamamen döküm e, gerçek bir şöminedir. Burada iki tane aydınlatma penceremiz mevcut zaten yine. Ee, buradan da hem bahçeyi görüyoruz hem de havuzu görebiliyoruz. Birazdan ona da e, arkadaş yardımcı olur, göstereceğiz. Üst kısımda tamamen birinci sınıf ahşap kullanılmış bir şekilde ahşaptan yaptık tamamen. Olabildiği kadar da e, birleşim yerlerini göstermemeye çalıştık. Kenar kısımlara spot aydınlatmayla e, süsledik. Bu, burada da e, yani büyük bir avizemiz var. Avize diyeyim artık. Farklı bir şey de denebiliyor buna. Avizemiz var. Yerlerimiz granit e, seramikten oluşmakta. Tamamen gra- granit olarak yapıldı. Elektrik prizleri fazlasıyla yeteri kadar var. Siyah bir e, elektrik prizleri kullanmayı tercih ettik burada. Burası da e, mutfak kısmımız. Burada, burada eviye bölümümüz var. Zaten pencereden de rahatlıkla dışarı görebiliyorsunuz. Musluklarımız Artema marka. E, mutfak dolaplarımızda birinci sınıf lake M D F'den oluşmaktadır. Böyle e, kullanımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yeteri kadar yine prizlerde e, buralara yaklaşık iki, dört, altı tane priz, prizimiz mevcut. Burada ocağımız, fırınımız ve davlumbazımız mevcut şekilde teslim ediliyor.
Burada da yine çekmecelerimiz tamamen frenli sistem. Bu, buraya da istenirse mikrodalga e, fırın yerleştirilebilir. Yine burada da şeyimiz var. Burası da buzdolabı yerimiz. Burada tekrar bir küçük bir koridorumuz mevcut. İsterseniz ilk başta banyodan başlayalım. Ha, kapılarımız da yine beyaz bir e, lake M D F'den oluşma e, iç kapılarımız. Burada lavabomuz mevcut. Aydınlatma aynası mevcut. Ayna aynı zamanda buhar emici. Yani duş aldığınızda buharlaşma falan yapmıyor. Burada da Hükme marka çift açılımlı camdan duşakabinimiz mevcut. Yine e, sabit ve oynar başlıklı fiskiyemiz burada bu şekilde. Burada da e, klozetimiz. Bu kısımda da istenirse termosifon için yer bırakılmış şekilde. Evet, odalarımıza gelelim. Odalarımızda e, gayet geniş, kullanışlı, kare şeklindedir. Evet, odamızın penceresi de bu şekilde bahçeye bakıyor. Camımızı açıyoruz. Sinekliğimiz mevcut. İstenirse üst açılımı da var. Çift açılımlı. Yine söylüyorum, e, plastik doğramalarımız Winsa markadır. Bu şekilde yatak odamızın bir tanesi tamamen kare. Hemen yukarı kısımda istenildiği takdirde çatıya çıkış için e, belli olmaz ama bunu gittiğiniz zaman e, açılan bir şeyimiz var. Kapağımız var. Burada da ikinci bir yatak odamız var. Burası biraz daha büyük. Yine burada e, uydu televizyon için uydu sistemi prizimiz duvarda mevcut. Duvara rahatlıkla asılabilir. E, yine e, prizlerimiz çok sayıda var. Yani bu şekilde dizayn ettik. Yatak bölümü buraya gelir diyerekten e, karşılıklı iki tane priz yerleştirdik. Yine burası da e, odamızın camı da bahçeye bak bakıyor. Yine sineklikleri mevcut ve yine dediğim gibi e, çift açılımlı.
Bir rahatlık sunmaktadır. Düz ayak, düz giriş, rahatlıkla e, kullanabileceğiniz şirin, sempatik, bahçeli, çatılı, tek katlı güzel bir ev sizlere sunum yapıyoruz. Didim'de e, tek olduğunu düşünüyorum. Daha önce e, yapılmış mıdır bilmiyorum ama e, son zamanlarda ilk defa biz yaptık. Bizim firmamız tarafından üretildi. Umarım e, sizler de videomuzu izledikten sonra e, sitemize abone olursunuz. Bizi de takip edersiniz. Size evet, e, girişte de söylediğim gibi burada da e, geniş bir balkonumuz mevcut. Bahçemiz mevcut. İsterseniz bir de havuz kısmına bakalım. Burada da geniş güneşlenme alanı olan rahat rahatlıkla e, site sakinlerinin yararlanabileceği düzeyde genişçe bir havuzumuz var. Havuzumuzun günlük bakımı yapılmaktadır. İlaçlaması, diğer bakımları yapılmaktadır. Ayrıca sitemizle ilgilenen bir personelimiz mevcuttur. Sitede bulunmaktadır personelimiz. Her gün e, genel temizlik anlamında, bahçe düzenli anlamındadır. Mesela bu çamların sulanması, çimlerin sulanması anlamında. Bu çamlar yaklaşık sekiz aylık falan, sekiz ayda bu seviyeye falan geldi. İlk geldiklerinde bu şekilde falandı. Yaklaşık bir altı ay içerisinde de tamamen kapatılıp düzenli bir şekilde kesilerek bir duvar görünümü verilmesi planlanıyor. Sitemizin belli saatlerde olmak kaydıyla servisi de mevcuttur. Yani denize, pazara, Didim çarşısına, Didim merkeze olarak bu şekilde hizmet vermektedir. Aidatlarımız çok düşüktür. Yani sitemizde gördüğümüz şekilde bu şekilde genel bir şey al istersen. Burada da bizden satın alan bir arkadaşımızın evi var. Kendine özgü bir dizayn yapmış. Bu şekilde masalar, ahşap masalar. Kendine özgü güzel bir bahçe dizaynı da yapmış. Güle güle oturmak nasip etsin. Allah nazarlardan saklatsın. Sizin aradığınız evlerde kesinlikle ve kesinlikle bizde mevcut olduğunu düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen bizleri arayın. Sağlıklı güzel günlerde görüşmek üzere.
İki bir.
Arkadaşlar sitemizin iç tanıtımını yaptık. Şimdi de denize mesafesini, denizimizi bir görelim. Ee, saat akşam saatleri biraz e, yedi gibi. E, havada biraz bulutlu.
Ancak bu, bu şekilde yetiştirebildik. Kusurumuza da bakmayın. Sitemizle ilgili drone çekimlerimiz, gece çekimlerimiz de kanalımızda mevcut. İstediğiniz zaman e, izleyebilirsiniz. Oradan inceleme şansınız da olur. Şimdi denizimize doğru gidiyoruz. Tabii kış günü olduğu için kimse yok. Karşıda da bir sürü koylar var. Arka tarafımızda da koylar var. Gönül rahatlığıyla denizinize girebilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle. Keyifli bir tatil sizleri bekliyor.